Ekonomi ders kitaplarının belki de en teorik, en hani gerçek hayatta böyle bir şey var mı dedirten konusuna hoş geldiniz. Tam rekabet piyasaları.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bu konuyu bütün detaylarıyla, grafikleriyle anlatıyor. Bizim görevimizse bu teorik iskeletin içini doldurmak, canlandırmak ve bu mükemmel piyasanın aslında gündelik hayatımızı anlamak için neden bu kadar hayati bir başlangıç noktası olduğunu keşfetmek.
Kesinlikle. Tam rekabeti bir tür laboratuvar deneyi gibi düşünmek lazım.
Hah, güzel benzetme.
Yani fizikte sürtünmesiz ortam neyse, ekonomide de tam rekabet piyasası o. Gerçekte birebir aynısını bulamazsınız ama bu idealize edilmiş model olmadan gerçek dünyadaki piyasaların neden sürtünmeli çalıştığını, yani tekellerin, marka gücünün fiyatları nasıl etkilediğini asla tam anlayamayız.
Anladım. Yani mükemmeli anlayarak kusurlu olanı teşhis edeceğiz.
Aynen öyle.
O zaman bu laboratuvarın kurallarını koyarak başlayalım. Bu piyasayı mükemmel yapan şey ne? Kaynaklarda dört temel şart sayılıyor. Birincisi, piyasada çok sayıda alıcı ve satıcı olması.
Ama çok sayıda derken lafın gelişi değil. O kadar çoklar ki herkes okyanusta birer damla gibi. Hiç kimse tek başına dalga yaratamaz. Ekonomistler buna atomize yapı diyor.
Atomize yapı, yani tek tek fark edilemeyen sayısız küçük parçacık.
Evet, tam olarak bu.
İkinci şart ise satılan ürünlerin homojen olması. Yani birbirinin tıpatıp aynısı. Bu benim için en akıl almaz olanı. Düşünsenize, bir kahve dükkanları sokağındasınız ve her bir dükkanın sattığı kahve, bardağı, kokusu, her şeyiyle diğerinin aynısı.
Mümkün değil gibi geliyor, değil mi?
Hiçbir sebep yok birini diğerine tercih etmek için.
İşte bu, rekabetin tek boyutlu hale gelmesine neden oluyor. Sadece ve sadece fiyat. Marka, reklam, daha güler yüzlü barista gibi kavramlara burada yer yok.
Tabii.
Üçüncü şart da buradan doğuyor zaten. Piyasaya giriş ve çıkışların tamamen serbest olması. Yani sokağın sonunda birileri iyi para kazanıyorsa, ertesi gün siz de gidip tezgahımızı kurabilirsiniz.
Kimse size dur bakalım diyemez.
Kimse diyemez, evet.
Ve son olarak da tam bilgi şartı var. Bu da kulağa biraz bilim kurgu filmi gibi geliyor. Herkesin her şeyi bildiği bir dünya.
Aynen öyle. Adeta herkesin zihin okuyabildiği bir pazar. Bir satıcı maliyetlerini düşürmenin gizli bir yolunu bulsa, ertesi gün herkes o yöntemi bilir ve uygular. Sır diye bir şey yoktur.
Vay canına.
Bu dört şart bir araya gelince işte o teorik mükemmel piyasa ortaya çıkıyor.
Tamam, kuralları anladık. Şimdi bu acımasız dünyaya adım atan bir girişimcinin yerine koyalım kendimizi. O kahve dükkanını açtık diyelim.
En temel kararı, yani kahvenin fiyatını belirlemem gerekiyor. Ama bir dakika.
Evet.
Belirleyemiyorum, değil mi?
İşte modelin en can alıcı noktası bu. Belirleyemezsiniz. Siz bir fiyat kabul edicisiniz. Price taker. Sokaktaki yüzlerce kahveci ne fiyata satıyorsa siz de o fiyata satmak zorundasınız.
Yani piyasa ne derse o.
Kesinlikle. Diyelim ki piyasa fiyatı 50 lira. Eğer siz ben 51 liraya satacağım derseniz tek bir müşteri bile sizden kahve almaz. Neden alsın ki? Tıpatıp aynı kahveyi yan dükkanda 50 liraya bulabiliyor.
Bu inanılmaz bir güçsüzlük hissi olmalı. Yani tüm piyasa için talep eğrisi aşağı doğru eğimliyken benim tek kişilik şirketim için talep eğrisi dümdüz bir çizgi.
Yatay bir çizgi, evet. Ya 50 liradan satarsın ya da sıfır çekersin.
Kesinlikle.
Bu durum gelir yapınızı da inanılmaz basitleştiriyor. Sattığınız her bir ek kahve size tam olarak piyasa fiyatı kadar ek gelir, yani marjinal gelir getirir. Bu yüzden bu piyasada fiyat ortalama gelire ve marjinal gelire eşittir. Bu basit eşitlik birazdan konuşacağımız en kritik kararın temelini oluşturacak.
Evet, gelelim o en kritik karara. Fiyatı ben belirleyemiyorsam neyi kontrol edebilirim ki? Sanırım tek bir şey kalıyor. Bugün kaç tane kahve üreteceğim? Sonsuz tane üretemeyeceğime göre bu kararı neye göre vereceğim? 100 mü, 500 mü?
İşte bu. Her girişimcinin içgüdüsel olarak sorduğu ve ekonominin altın kuralıyla cevapladığı soru. Marjinal gelir, marjinal maliyete eşit olana kadar. Yani MG eşittir MM.
Bu kural ilk başta biraz teknik duyuluyor ama arkasındaki mantığı düşününce çok basit aslında.
Tamamen sezgisel. Diyelim ki 100. kahveyi sattınız ve bu size 50 lira, yani marjinal gelir kazandırdı.
Tamam.
Peki o 100. kahveyi üretmenin size ek maliyeti neydi? Çekirdeği, suyu, elektriği, diyelim ki 30 lira. Yani marjinal maliyet.
Anladım. 20 lira kar ettim o son kahveden.
Harika. Peki 101. kahveyi üretmeli misiniz? Evet, çünkü onun da maliyeti muhtemelen gelirinden düşük olacak. Bu süreci ürettiğiniz son bir kahvenin size getirdiği 50 liranın o son kahveyi üretmenin maliyetine eşitlendiği noktaya kadar devam ettirirsiniz.
O noktadan sonra üreteceğim her kahve zarar ettirecek.
Aynen öyle. Kardan çok zarar getirmeye başlar. İşte durmanız gereken yer orasıdır.
O zaman bu kuralı uygulayan kahve dükkanımızın başına kısa vadede 3 farklı senaryo gelebilir. Bazen işler harikadır, bazen sadece günü kurtarırsınız, bazen de...
Bazen de batmanın eşiğine gelirsiniz.
Evet, ilk senaryodan başlayalım, paranın aktığı günler, yani aşırı kar durumu.
Bu senaryoda piyasa fiyatı olan 50 lira sizin bir kahveyi ortalama mal etme maliyetinizin, yani bütün masraflar dahil, üzerindedir. Diyelim ki sizin ortalama maliyetiniz 40 lira.
Sattığım her kahveden 10 lira net kar elde ediyorum.
Evet, bu dışarıdan bakan herkesin "vay be, kahve işinde ne güzel para var" dediği durumdur.
Buna ekonomik kar da denir.
İkinci senaryo daha mütevazı. Normal kar durumu. Burada ne oluyor?
Burada piyasa fiyatı olan 50 lira, sizin ortalama maliyetiniz olan 50 liraya eşitlenmiş durumda. Yani ne kar ne zarar ediyorsunuz.
Sıfır kar.
Ama bu sıfır kar sizi aldatmasın. Bu maliyetin içinde sizin kendi maaşınız, sermayenizin alternatif getirisi gibi tüm örtük maliyetler de var.
Ha, anladım. Yani aslında evinize ekmek götürüyorsunuz.
Götürüyorsunuz, dükkan dönüyor ama fazladan hani lüks bir tatile çıkacak bir para kalmıyor. Sadece sektörde kalmanıza yetecek kadar kazanıyorsunuz.
Ve geldik en tatsız senaryoya, zarar etme durumu. Fiyatlar düşmüş, diyelim ki 35 liraya inmiş ama sizin ortalama maliyetiniz hala 40 lira.
Kötü durum.
Her sattığınız kahveden 5 lira zarar ediyorsunuz. Burada mantıklı olan kepenkleri indirip gitmek gibi duruyor.
Kısa vadede her zaman değil. İşte burada ince bir ayrım var. Eğer 35 liralık fiyat sizin değişken maliyetlerinizi, yani çekirdek, bardak gibi üretime doğrudan bağlı maliyetleri karşılıyorsa, üretmeye devam etmek daha mantıklı olabilir.
Karşılıyorsa?
Diyelim ki değişken maliyetiniz 25 lira. Her satıştan elinize 10 lira kalıyor. Bu 10 lirayla en azından kiranız gibi sabit maliyetlerinizin bir kısmını ödersiniz.
Anladım. Hiç üretmezsem kiranın tamamı cebimden gidecek.
Aynen. Yani üretim yaparak zararı minimize etmiş olursunuz. Ne zamanki fiyat değişken maliyetleri bile karşılayamaz hale gelir, işte o an kapatma noktasıdır.
O zaman üretimi durdurmak en akıllıca karar oluyor.
Kesinlikle.
Tamam. Kısa vadedeki bu iniş çıkışları anladık. Ama bir dakika. İlk senaryoya geri dönelim. Benim kahve dükkanım deli gibi para kazanıyor. Her sattığımdan 10 lira ekonomik kar elde ediyorum. Bu durum sonsuza kadar sürmez herhalde, değil mi?
Süremez.
Ben olsam kapıları kilitler, sokağa yeni kahveci sokmamaya çalışırdım. Beni engelleyen ne?
İşte başta konuştuğumuz o piyasaya giriş serbestliği kuralı burada bir giyotin gibi devreye giriyor.
Eyvah!
Sizin o tatlı karlarınız dışarıdaki diğer girişimciler için kan kokusu alan köpek balıkları gibi bir sinyaldir. Gelin, burada para var sinyali. Ve gelirler. Bir bakmışsınız sokağınızda 3, 5, 10 yeni kahve dükkanı daha açılmış.
Ve bu yeni gelenler piyasadaki toplam kahve arzını artırıyor, arz artınca da kaçınılmaz olarak fiyatlar düşmeye başlıyor. O benim 50 liralık güzelim fiyatım 48'e, 45'e, 42'ye iniyor.
Aynen öyle. Peki bu düşüş nereye kadar devam eder? Ta ki fiyattaki düşüş herkesin karını eritip firmaları sadece normal kar elde ettikleri o başa baş noktasına getirene kadar.
Yani benim ortalama maliyetimin 40 lira olduğu seviyeye.
Tam o noktaya. O noktada artık piyasa yeni girişimciler için çekici olmaktan çıkar ve girişler durur.
Rekabet aşırı kârı bir mıknatıs gibi çeker ve yok eder.
Peki ya tersi olursa? Diyelim ki piyasa kötü, herkes zarar ediyor. O zaman da bazıları dayanamayıp dükkanı kapatır, piyasadan çıkar.
Kesinlikle. Piyasadan firmalar çıktıkça bu sefer toplam arz azalır. Daha az kahveci olunca kalanlar için fiyatlar tekrar yükselmeye başlar.
Ve yine o normal kar seviyesine doğru bir hareket başlar.
Evet, zarar eden firmaları kurtarıp yine o normal kar seviyesine getirene kadar bu süreç devam eder. Yani piyasa adeta bir termostat gibi uzun vadede sıcaklığı hep aynı noktada, yani sıfır ekonomik kârda tutmak için kendi kendine ayarlar.
Bu kulağa çok karamsar gelmiyor mu? Yani neden biri bu kadar çabalayıp risk alıp bir iş kursun ki eğer uzun vadede eline fazladan hiçbir şey geçmeyecekse? Bu modelde girişimciliğin ruhu nerede?
Bu modelin en kışkırtıcı sonuçlarından biri. Model, girişimcinin rolünü yeni bir şey yaratmaktan ziyade kaynakları en verimli şekilde kullanan bir operatör olmaya indirgiyor. Uzun dönem dengesinde firmalar ortalama maliyetlerinin en düşük olduğu noktada üretim yaparlar. Bu toplum için maksimum verimlilik demektir. Kaynaklar israf edilmez. Ama girişimci için bu sürekli bir bıçak sırtında yürüme halidir. Karlar sürekli olarak sıfıra doğru çekilir.
Özetle bu mükemmel piyasanın acımasız mantığı şöyle işliyor. Fiyat üzerinde hiçbir kontrolünüz yok. Ne kadar üreteceğinize, son ürünün maliyeti gelirine eşitleninceye kadar karar veriyorsunuz. Eğer şanslıysanız ve kısa bir süre para kazanırsanız bu durum anında yeni rakipleri çağırıyor ve uzun vadede herkes sadece günü kurtaracak kadar, yani normal kar ile yetinmek zorunda kalıyor.
Tam olarak bu. Bu teorik çerçeve size gerçek dünyayı okumak için güçlü bir zihinsel model sunuyor. Bir sektörde neden aniden yeni şirketlerin türediğini, bir teknoloji ürününün fiyatının lansmandan sonra neden hızla düştüğünü veya bazı havayolu şirketlerinin neden sürekli iflasın eşiğinde dans ettiğini düşünürken bu mekanizmaları hatırlayabilirsiniz. Bu, piyasa güçlerinin temel işleyişini anlamak için bir anahtar.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz bir son soru bırakalım. Kaynaklarınız bu mükemmel rekabet dünyasında reklama ve markalaşmaya gerek olmadığını söylüyor. Çünkü bütün ürünler zaten aynı.
Evet, gerek yok.
Peki günümüzün tamamen marka kimliği, hikaye anlatımı ve pazarlama üzerine kurulu dünyasını düşününce bu teorik mükemmellik gerçekten arzu ettiğimiz bir şey mi? Yoksa tüketiciler olarak bize asıl değeri katan o birbirinin aynı kahveler değil de ürünler arasındaki o küçük farklar, o farkları bize anlatan logolar ve o logoların arkasındaki hikayeler midir? Verimlilik mi, çeşitlilik mi?